Mob Games Poppy Playtime Chapter üç öncesi üçüncü V H S kasetini paylaştı. üçüncü V H S videosu Bron'la ilgili olsa da içinde öyle şaşıracağımız birkaç durum var ki hikayeye yön verecek gizemler bunlar. V H S paylaşımının ismi Sınırlı Restorasyon. V H S kasetinde Playtime Co çalışanlarından birinin ölümcül hasta olduğu ve gönüllü olarak deneylerde kullanılmayı istemesini anlatıyor. Fakat burada ilginç durum deneylerden sonra başına gelenler. V H S videosunda bir sahnede Bron diğer deneyleriyle aynı yere koyuluyor. Diğer deneyler birbirine saldırmazken birden Bron'a saldırıyorlar. Tahmin edebileceğiniz gibi Bron paramparça oluyor. V H S videomuzun adı da buradan geliyor zaten, sınırlı restorasyon. Peki sizce Bron'a neden saldırıyorlar? Bron sandığımız kadar masum olmayabilir. Burada çok sevimli görünen Bron'a saldırmalarının önemli bir sebebi var. Hatta eminim siz de diğer oyuncaklar Bron'a saldırınca onlara karşı böyle bir sinirlendiniz. Burada çok sevimli görünen Bron'a saldırmalarının önemli bir sebebi var. Aslında önemli sebep de haklı bir sebep olabilir. Yani burada Bron sevimli görünüyor evet ama saldırmalarının da haklı gerekçeleri var. Peki bu sebep ne? Hemen sizlerle birlikte inceleyelim. Videoya geçmeden destek amaçlı videomuzu beğenmeyi ve ücretsiz olarak kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya iki bin like geldiği an Bunzo Bunny'nin feci sonunun ardındaki önemli detayı sizlerle paylaşacağım. Poppy Playtime Chapter üç açısından bu izleyeceğimiz V H S çok önemli bir yere sahip. Öncelikli olarak bugün bir sırrı açığa çıkartacağız. Çünkü bu fabrika ikiye ayrılmış durumda. Nasıl ikiye ayrıldığını birazdan söyleyeceğim. Öncelikli olarak V H S videosunu en başa alacağım, hiç sardırmadan ilerleteceğim. Tabi bu sırada yorumlarımı da yapacağım ama en sonunda tekrar en başa dönüp teorilerimi anlata anlata gideceğim. Fakat burada öncelikli olarak bu bilim insanının arka tarafına dikkat etmenizi istiyorum. Arka tarafta Bunzo Bunny, Huggy Wuggy ve en arka tarafta gördüğünüz üzere duvarda asılı bir tane insan anatomisi var. Fakat bu insan anatomisinden daha çok farklı değiştirilmiş bir şeye benziyor. Çünkü normal bir insanın anatomisi o şekilde olmaz. Vücut yapısından da çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. En arka tarafta hemen onun yanında P J Puggypillar'ı görüyoruz. Yani bunlar da deneylerde kullanılan oyuncaklar aslında. Evet, şu an için en başa alıyorum ve bir ameliyathanede geçiyor. Şu an bilim insanı ameliyat yapıyor ama bu deneyler için kullanılan bir ameliyat değil aslında. Nedenini birazdan zaten göreceğiz. Çünkü Bron'a saldırıyorlardı.
Test subject is fifty-nine-year-old Thomas Clark, a full-time employee at Playtime Company since nineteen fifty-five.
Evet, şu an e, Thomas Clark olduğunu anlayabiliyoruz Bron'un içindeki insanın.
Six months ago, he was diagnosed with terminal lung cancer.
Biz Elliot Ludwig olabilir mi dedik ama bununla alakalı teorim de var. Hiç merak etmeyin.
Now, Mister Clark, of sound mind, has volunteered for this experiment.
Gönüllü olduğundan bahsediyor. Güzel. Burada gözleri gerçekten çok korkunç.
eleven ninety-nine displays much more disorientation than we expected.
Orada saldırıya uğradıktan sonraki hali arkadaşlar, onu da belirteyim. Yani henüz deneylerden çıkmış olarak karşımıza gelmiyor.
Subsequent medical testing records were also cut practically in half. It's just conjecture on my part, but I don't believe he knows where he is or what's happening.
Nerede olduğunu biliyor.
To make matters worse, the other experiments could tell eleven ninety-nine was different.
Bakın oyuncağa çevrilen insanlar nerede olduğunu bilebiliyor. Bakın diğer deneylerde aslında Bron'un farklı olduğunu anlıyor. Bakın burası çok önemli. En önemli yer burası zaten. Kilit nokta burası. Etrafına bakıyor. Ve bakın karşısındaki oyuncaklar, işte en önemli yerlerden birisi de bu. Hikayeyi çözen yerlerden birisi. Ve bir anda saldırıya uğrayacak. Gördüğünüz üzere Thomas yani Bron saldırıya uğradı. Oldukça kötü bir durum ki bütün oyuncakların saldırdığını düşünürseniz eğer, şimdi aklınıza şöyle bir şey de gelebilir.
They would have killed him had the research team not intervened, and even then, there was still significant damage to the internal structures with some of the anatomy, namely the larynx and the thyroid having been completely devoured.
Bron da oyuncak, neden saldırdılar? İşte bunun bir sebebi var. Oldukça ciddi hasar aldığını söylüyor.
It took twelve hours in surgery to stabilize eleven ninety-nine.
Ve on iki saatlik bir ameliyattan bahsediliyor. Deney numarasının da bin yüz doksan dokuz olduğunu öğrendik.
We see him separated from the others now.
Şimdi ayrı yerde tutuluyor. Evet. Şimdi buraya baktığımız zaman deney numarası, bakın Bron diye seslenilmiyor. Deney numarasından bahsediliyor. Aynı Huggy Wuggy'de olduğu gibi. Yani Bron'a demiyorlar ki biz Bron'u aldık, deneylerde kullandık, oyuncakların arasına bıraktık demiyorlar. Sürekli olarak on bir doksan dokuz yani bin yüz doksan dokuz diyorlar. Şimdi burada işin ilginç tarafı ne? Burada bilim adamı aslında Bron saldırıya uğradıktan sonra onu ameliyat ediyor. Burada gördüğünüz üzere çok büyük bir hasar almış. Peki Bron'a neden saldırdılar? İşte işin püf noktasını bilim insanı bize söylüyor. Burada diyor ki bilim insanı elli dokuz yaşındaki test konusu Thomas Clark bin dokuz yüz elli beş yılından beri Playtime Co'da tam zamanlı bir çalışan diyor. Yani bu adam bin dokuz yüz elli beş yılında bu iş yerine gelmiş. Fakat bazı teorileri gördüğümde bin dokuz yüz elli beşin üzerine elli dokuz yaş eklediklerinde iki bin on dörtlü gibi yılları bulmuşlar. Fakat adam doğar doğmaz zaten bu fabrikada işe başlamadı ki. Yani biz burada bin dokuz yüz elli beş yılına adamın yaşını koyamayız zaten. Şimdi bin dokuz yüz elli beş yılından beri çalışıyorsa bin dokuz yüz otuz beş yılında doğduğunu farz edersek, elli beş yılında da işe girerse işe girdiği yaş yirmi oluyor. Bron üretildiğinde de bu adam yirmi altı yaşında oluyor. Yani Bron üretilmeden doğal olarak bu adam Bron'la eşleşemez. Bron'un da bin dokuz yüz altmış bir yılında üretildiğini biliyoruz biz. Tabi direkt üretilir üretilmez deneylerde kullanılmadı herhalde. Görüntüyü biraz sardırdığımız zaman işte burada Bron'a saldıranlar arasında arka tarafta Huggy Wuggy ve Mini Huggy'leri görüyoruz. Yani Huggy Wuggy de üretilmiş. Huggy Wuggy bin dokuz yüz seksen dört yılında üretildi. Doğal olarak bin dokuz yüz elli beş yılından beri burada çalışan Thomas, Huggy Wuggy üretildiğinde kırk dokuz yaşında oluyor. doksanlı yıllara gelirsek elli beş altmışlı yaşlarda deneylere kurban gidiyor. Thomas Clark için kurban gitti demek doğru değil. Çünkü Thomas Clark kendisi istiyor bunu. Çünkü Thomas'a altı ay önce terminal akciğer kanseri yani ölümcül akciğer kanseri olduğunun teşhisi konuluyor. Thomas'ın zaten hayattan bir beklentisi kalmıyor. Çok kısa bir ömrü olduğunu o da biliyor. Bilim insanlarından yardım istiyor. Beni deneylerde kullanın. En azından deneylerde kullanırsanız ölümsüz olabilirim. Playtime Co da zaten deney yapacak insan arıyor. Bunu seve seve kabul ediyor.
Ve bilim insanının söylediğine göre de aklı başında bir deney için gönüllü oluyor. Ve direkt saldırıya uğradığı anı görüyoruz. Burada gözlerinin oynaması oldukça ilginç ve sanki hala bir şeylerden kaçıyor gibi. Thomas'ın ruhu Bron'un içinde. Fakat Enchanted Mob kanalında Bron'un selam ben Elliot Ludwig dediğini de hatırlıyoruz. Bu bir mesaj olabilirdi. Fakat Bron'a Bron diye seslenmeyip bin yüz doksan dokuz diye seslenmeleri Bron'dan daha birçok deney olduğunu gösteriyor. Bunu da bu videonun sonunda zaten göreceğiz. Daha sonra burada diyor ki bin yüz doksan dokuz beklediğimizden çok daha fazla yönelim bozukluğu gösterdi. Peki burada ne demek istiyor? Sonraki zihinsel test metrikleri de pratik olarak yarıya indirildi diyor. Bu sadece benim açımdan bir varsayım ama nerede olduğunu ve ne olduğunu çok iyi biliyor. Daha da kötü durumu ne biliyor musunuz? Diğer deneylerde bin yüz doksan dokuzun farklı olduğunu biliyor. İşte olay burada başlıyor. Şimdi siz düşünebilirsiniz, burada Bron çok sevimli bir şekilde, küçücük bir şekilde burada sağa sola bakıyor. Çok masum değil mi? Ama karşısında da öyle yırtıcı bir ordu var ki Bron'un masum olmadığını biliyor. Evet, Bron gerçekten de masum değil. Ve şu an baktığımız zaman Bron'un gözleri içerisinden karşı tarafa bakıyoruz. Karşı tarafta P J Puggypillar, Mini Huggy'ler, Candy Cat ve devasa bir şekilde Huggy Wuggy'yi görüyoruz. P J Puggypillar gördüğünüz üzere sol tarafta. Huggy Wuggy'nin de ayaklarını sağ tarafta görebiliyoruz. Ve şimdi bu görüntüye çok dikkatli baktığınızda kamera Bron'u çektiğinde yerler tamamen değişiyor. Bakın gördüğünüz üzere P J Puggypillar sağa geçti ve Huggy Wuggy kayboldu. Sol tarafta ise Candy Cat geldi. Hadi diyelim Huggy Wuggy yırtıcı, P J Puggypillar yırtıcı, Candy Cat de mi yırtıcı ya da Cat P de mi yırtıcı? İşte burada verilen asıl mesaj şu. Thomas Clark kimdi? Thomas Clark kimdi? Hemen şimdi söylüyorum. Videonun başında bilim insanı özellikle bunu belirtti. bin dokuz yüz elli beş yılından beri tam zamanlı olarak burada çalışan birisi Thomas Clark. Şimdi ne demek istediğimi anladınız mı? Huggy Wuggy bize neden saldırdı? Mommy Longlegs bize neden saldırdı? Hatta Mommy Longlegs bize dedi ki sen burada çalıştın, ölmeyi sen hak ediyorsun. Doğal olarak burada taraflar ikiye ayrılmış oldu. Bron çalışan tarafında, şu an karşı tarafta gördüğünüz Bron'a saldırmayı bekleyen kişiler de çocuklar tarafında. Yani deneylerde kullanılan çocuklar çalışanlara sinirli. Bilim adamı az önce ne söyledi? Deneyler burada neden olduğunu biliyorlar. Kimin ne olduğunu da biliyorlar. O yüzden Bron'a bu kadar yırtıcı davranmalarının sebebi bu. Bron burada çalıştı. Huggy Wuggy ve Mommy Longlegs'in bize saldırma sebebi de buydu aslında. Çalışan olduğumuz için saldırdılar. Yani bir nevi çocuklar intikamını alıyor. Ve burada çocuklardan işte gördüğünüz üzere P J Puggypillar'ın gözleri bir anda büyüyor, ağzı açılıyor. Artık kenardan kim geliyor bilmiyoruz ama Bron'u bu şekilde parçalarına ayırıyorlar. Yani bir nevi aslında Bron'dan intikam alıyorlar. Bilim insanı da hemen ondan sonra diyor ki tam anlamıyla vahşileştiler. İşte vahşileşmelerinin sebebi bu. Burada çalışanlarla çocuklar tamamen ayrı yerde tutulmalı. Çünkü çocuklar sinirli, çalışan oyuncaklara da saldıracak. Bir nevi büyük balık küçük balığı yutar. Büyük oyuncaklar küçük oyuncakları her zaman yenecekler. Bir araştırma ekibi müdahale etmeseydi onu öldüreceklerdi diyor. Araştırma ekibine nasıl saldırmıyor veya onlardan nasıl kaçıyorlar bilmiyoruz.
Ve burada gördüğünüz üzere şimdi onu diğerlerinden ayrı tutuyoruz. Bunu onlardan ayrı tutmalarının sebebi de zaten bu. Deney bir sıfır sıfır altı gibi bir gücü ayrı tuttuğumuz zaman çocuk deneylerin yanına yaklaştırılmamalılar. Bu sebeple Bron onlardan ayrı tutuluyor. Tabi şimdi bu Bron Thomas Clark, fakat başka Bronlar da var illaki. bin yüz doksan dokuz deney numaralı Bron bu. Bron'un izlendiği kameranın numarasına baktığımız zaman da elli sekiz numaralı kamera. Yani demek oluyor ki bu kameranın dışında daha elli yedi tane daha deney izleniyor. Biz şu an Bron'un V H S kasetini aldık ama arka planda daha elli yedi tane daha denek var. Şu an sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter üç öncesi ilk bakış yaptık. Daha detaylı incelediğimiz zaman daha farklı gizemlere ulaşacağımızdan eminim. Sizler de daha fazla Poppy Playtime videosu istiyorsanız like atmayı ve kanala ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Her yeni paylaşımdan anlık haberdar olmak için de bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda yorum olarak yapacağınız teorilerle bizi destekleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.